Nürnberg Film Festivali, Türkiye ve Almanya film sanatını bir araya getiren en önemli festivallerden biri. Türkiye Almanya Film Festivali'ni ayrıcalıklı kılan etkenler nedir?
Şimdi bir sefer şey çok önemli. Kültürler arası diyalog istediğiniz zaman o kültürlerin eşit düzeyde birbirleriyle diyaloğa girebilmeleri lazım. Bir eziklik hissetmeden ve bir eksiklik hissetmeden, herhangi bir acıma duygusu falan olmadan. Çünkü kültürlerin insanları mutlu eden ögeler olduğunu unutmamak lazım. Bütün insanlar eş değerdeyse bütün kültürler de eş değerdedir. Bu nedenle Türkiye'den çıkan bir kültürün, sanatın, Almanya'daki bir kültür sanatla buluştuğu zaman bunun eşit düzeyde olması mutlaka çok önemli. Buna çok dikkat ediyoruz. Bunu e, çok öne, ön plana çıkaran bir etkinlik. Zaten Türkiye ile Almanya e, kültür sanatını birleştiren, buluşturan başka bir etkinlik de yok. E, yani bizi övmek için söylemiyorum. Maalesef başka bir etkinlik de yok. E, Almanya'da yapılan etkinlikler genelinde yöresel, yerel etkinlikler e, ve Türkiye'nin geleneksel e, kültür e, ögelerini e, tanıtmaya e, yönelen çalışmalar ya da sadece Türkiye'den gelen şeyleri e, gösteren, prezente eden, sunan e, etkinlikler. Bu e, bizim etkinliğimiz iki tarafı da birleştiriyor. Sanatçılarını buluşturuyor, <laughs> diyalog oluşuyor, beraber tekrar projelere başlıyorlar. E, seyircisi de öyle. Seyircisine baktığımızda minimum yüzde ellisi, hani bu organik Alman dediğimiz göçmen kökenli olmayan Almanlardan oluşuyor. E, diğer tarafı da diğer yüzde ellisi, yüzde kırkı da e, Türkiye kökenli e, göçmenlerden ya da burada yaşayan e, arkadaşlarımızdan oluşuyor. E, bu da çok önemli bir şey gerçek anlamda bir buluşma ve e, birbirini daha yakından tanıma imkanını doğuruyor. E, bir de sık sık son dönemde dile getiriyorum. E, bu çalışmayı başka e, çalışmalardan, projelerden ayıran bir özellik de sürekliliği, yani yirmi beşinci kez bir şeyi düzenlemek ve e, az çok bir ayağı tuttuktan sonra, bir seviye tutturduktan sonra bunu devam ettirmek çok kolay olmuyor. E, bu anlamda gerçekten geleneksel bir film festivali haline döndü. E, Almanya'nın, e, bunu uzmanlar söylüyorlar, e, ilk on festivalinden biri olarak kabul ediliyor.
Büyük bir başarı. Ve festival artık Nürnberg'in köklü kültür etkinliklerinden birisi haline geldi. Bu festivalin Nürnberg için öneminden bahsedebilir misin?
Şimdi Nürnberg'in, Nürnberg'deki şehir yaşamı çok önemli bir parçası gerçekten. Şeye bakıyorum da şehir belediyesiyle birlikte yapıyoruz biz bunu. Ee, ve müthiş efor sarf ediyor kendilerine. Biz bir yandan, bir yandan da onlar efor. Sadece bir altyapı sunma meselesi değil, bütün ekipleriyle birlikte işin içindeler. Ve farkındalar Nürnberg'in vazgeçilmez bir parçası, kültürel yaşamın vazgeçilmez, sanatsal yaşamın vazgeçilmez bir parçası. Nürnberg için önemli olmasa zaten işte her yıl olduğu gibi böyle Anakent Belediye Başkanı'nın açılışa gelip konuşma yapmazdı. Bu önemli bir şey ama dediğim gibi işbirliğinde verdikleri önem şeyi de gösteriyor. Festival ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ama o soru gelecek mi bilmiyorum da sadece Nürnberg için önemli bir festival değil. Bavyera için, eyalet için önemli bir festival. Sayılı festivallerden. E, şimdi e, Bavyera hükümetinden önemli destekler alıyor. Önemli olduğu için alıyor. E, öte yandan Almanya için önemli bir festival. E, buraya gelen konuklar üzerinden de görebiliyorsunuz bunu. Sonunda buraya bir Armin Müller-Stahl ya da bir Mario Adorf e, ya da Schlöndorff, Volker Schlöndorff'un gelmesi tesadüfi şeyler değil.
Evet, burada da tekrardan vurgu yapmakta fayda var. Festivalin adı olduğu gibi Türkiye Almanya Film Festivali, eşit sayıda filmler bu festivalde gösteriliyor. Aynı zamanda da genç Almanya sinemasının sanatçılarına yer veriliyor, değil mi?
Evet, şimdi bu yıl programı biraz da, daralttık, küçülttük. Yaz sineması olduğundan dolayı biraz da fazla riske girmek istemedik ama toplam otuz dört film gösteriliyor bu yıl. Normalde kırk beş elli film civarında oluyor. Bu yılki programa baktığımızda bunun tam on yedisi Almanya'dan, on yedisi Türkiye'den. Şimdi bizim en uzun e, erimli yarışmamız da kısa film yarışması. E, anımsadığım kadarıyla doksan dört yılında başlamıştık bu yarış, yarışmaya. O zaman e, yarışmamıza katılıp ödül alan e, arkadaşlarımız, sanatçılarımız, örneğin Almanya'dan bahsedersem Fatih Akın. Fatih Akın kariyerinin ilk ödülünü bizden e, almıştı. Bunun gibi birçok sayabileceğimiz e, yönetmenler var. Ayşe Polat var, e, Türkiye kökenliler arasında ama Almanlar arasında, yani bu organik Alman dediğimiz e, sanatçılar arasında da yine öyle. Genç kuşağa hep yer verdik. E, buna da devam ediyoruz. E, Türkiye'den de e, bakarsanız Nuri Bilge Ceylan'ın ilk kısa e, filmi bu yarışmada gösterilmişti. Burada tanıtılmıştı. Bu çok önemli bir şey. Sonunda gençlik üzerinden gelecek yirmi yıla bakabiliyorsunuz.
Evet, e, bunlar çok değerli öğeler. E, bir de tabii ki e, Nürnberg'de şu anda nereye gidersek e, festivalin afişi asılı. E, büyük mega posterler olsun, işte belediyenin billboardları olsun. Bu da tabii ki buradaki e, Türk toplumu için güzel bir imaj çalışması. Bu doğrultuda da teşekkür ederiz.
İnanılmaz. Şimdi tabii e, yani bu gördüğümüz şu anda e, Nürnberg'den olmayan arkadaşlar için diyeyim, Nürnberg'e, Nürnberg'in eski şehrine giriş beş kapısı var. Beş kapısından bir tanesi de e, bu afişi görmeden, e, festival afişini, büyük mega afişi, metrelerce falan afişi görmeden giremiyor. E, Nürnberg'in sadece burasında, bu kapılarında değil, başka birçok yerinde var. E, bu şehrin festivali ne kadar benimsediğini de anlatıyor. E, şimdi biz sadece belediyeden izin alıp böyle binalara astırmadık. Aynı zamanda örneğin e, e, lokantalarla görüşmeler yaptık. Onlar da e, kendi e, imkanlarını sundular. E, kendi duvarlarını astılar böyle büyük büyük afişleri. Yani bir sahiplenme var. Sahiplenme halk tarafından geliyor. Sadece belediyenin yönetimi e, tarafından değil, administrasyon dediğimiz e, ekip tarafından değil. Artık halk sahipleniyor. Bu çok güzel bir şey.
Bu e, tabii ki buradaki e, Türk toplumu e, zaten e, yirmi beş yılı aşkın bir süredir bu festivali e, sahipleniyorlar. Ama e, son on yılda da Alman e, kitlede de çok e, bir sahiplenme var. Örneğin e, seyirci sayılarında, değil mi?
Şimdi seyirci sayılarında bir de seyirci karışımı çok e, önemli. Biz ilk başladığımızda Türkiye Sinema Günleri olarak o zaman e, galiba yüzde doksan beşi e, Türkiye'lilerden oluşuyordu. Yüzde beşi de Türkiye'lilerle evli olan Almanlardan oluşuyordu. E, yani Türkçe bilenler hemen hemen hepsi Türk diyebiliriz yani. E, sonra bir, e, biz tabii e, ısrarla e, filmleri Almanca altyazıda göstererek, ısrarla reklamımızı Alman basını üzerinden, Alman medyası üzerinden, Almanca çıkan medya üzerinden yaparak e, bu Almanlara sevdirdik kendimizi. E, şimdi sadece festivali bu başarısı değil tabii, ben öyle de e, görmüyorum. Şimdi biz ta otuz yıl gibi, yirmi dokuz yıl gibi bir şey geriye gidiyoruz, doksan iki yılında. E, o zaman e, Türkiye'liler, biz, şey, bizler Alman toplumunda bu kadar kabul edilmemiştik. Şimdi daha kabul edilmiş bir durumdayız. E, genel olarak biz Türkiye'li olarak Alman toplumunun önemli bir parçası olarak gözüküyoruz. Artık Unser Türke diyorlar, Unser Deutsch Türke diyorlar. Hala Deutsche olamadık, yani bir Alman olamadık ama e, Bunun da çeşitli nedenleri var. Belki korkuyorlar bize, siz Almansınız demeye. O da <laughs> öyle bir endişe de olabilir. Ee, ama burada artık Türkiye'liler Almanya'nın, Alman toplumunun önemli parçası olarak kabul görmüş olduğundan bizim festival de daha iyi bir şekilde kabul görmüş olur. Yani sadece festivalin başarısı değil, <laughs> bence bizlerin hepimizin başarısı. Artık çok önemli yerlerdeyiz. Yani hepimiz biliyoruz. E, futbolda olsun, ondan sonra futboldan şeye kadar, e, bilimsel çalışmalara kadar en son Uğur Şahin'in başarısı ve eşinin başarısı. Bunlar çok önemli şeyler, önemli sinyaller ve toplumun barış içinde yaşamasını sağlayan önemli katkılar.
Şu anda ekranda görüyorsunuz. Festivalin de çok güzel bir web sitesi var. w w w nokta f f t d nokta net olarak erişebilirsiniz. İki dilde, Almanca ve Türkçe bütün bilgileri festival hakkında alabilirsiniz. Ve geçmişe yönelik de izlenimler var. Siteyi bir ziyaret ederseniz seviniriz.
Evet, e, Türkçe ve Almanca olmasına bilhassa dikkat ediyoruz. Belki örneğin Berlinale'den bizi ayıran özellik de bu. Berlinale'ye gittiğinizde orada açılış İngilizce yapıyorlar, kapanış İngilizce yapıyorlar. Yani Almanya'nın <laughs> dünyaya açılan penceresi Berlinale, büyük bir festival. E, Cannes'dan sonra ikinci büyük dünya festivali. Ve İngilizce yapıyor bu işi. Kendi iyi bir dili var, zengin bir dili var, bunu kullanacağını. Bizim festival politikasında bu çok önemli. İki dile de yeterince yer vermek, iyi bir şekilde yer vermek. Çünkü bu iki kültürü karşılaştırdığınızda, buluşturduğunuzda iki kültüre de verdiğiniz değer dilden başlıyor zaten.
Evet, aynı zamanda Türkiye'den de birçok sanatçı bu festivale çok büyük önem veriyorlar. Şimdi festival sayfasının ödüller bölümüne girdim. Burada kimler yok ki? Yani Türkiye <laughs> sinemasını iz bırakanların hemen hemen hepsi Nürnberg'den yolu geçti diyebilir miyiz?
Evet, yani kesinlikle. E, tekrar tekrar baktığımızda ben de şaşırıyorum. E, kimler gelmiş, kimler geçmiş denilir <laughs> şeyde, Türkçe'de. E, İngilizce who is who dediğimiz, yani herkes e, en önemlilerin burada e, onur ödülü almaları e, bizim için de bir onur e, kaynağı. E, şimdi Türkiye'den e, işte Kadir İnanır gibi, ondan sonra Tarık Akan'ı görüyoruz, Türkan Şoray'ı görüyoruz. Yani hepsini tek tek saymak istemiyorum. Sayfaya girip arkadaşlarımız izleyebileceklerdir. Ama öte yandan Almanya'da baktığımızda örneğin e, Sinema Eleştirmenleri Federasyonu, dünya çapındaki federasyonun genel sekreteri Klaus Eder, e, bizim artık yakın arkadaşımız, o da ödül alanlardan, her yıl festivale mutlaka gelenlerden.
E, yine dünyaca ünlü, Avrupa'nın önemli, çok önemli oyuncularından Mario Adorf örneğin, o da defalarca geldi. Sadece bu onur ödülünü almaya değil, ondan sonra tekrar tekrar geldi. E, hem filmini getirdi, tanıttı burada. E, hem de e, örneğin Kadir İnanır'a ödül vermek için sahneye çıktı. E, çok sıcak bir ilişkilerimiz oluşuyor. E, yani Almanya'nın da çok önemli sanatçıları bu festivale sahip çıktılar. Bu inanılmaz güzel bir şey.
Evet, aynı zamanda da buradaki oluşan e, ilişkilerden e, ortak projeler üretildi, değil mi?
Tabii şimdi örneğin e, Fatih Akın, sonra da e, yakın arkadaşımız e, kısa filmini tanıtmıştı, ödül almıştı. Ondan sonra e, Berlin'de Duvara Karşı filmiyle ödül aldığında, Berlin'den sonra birkaç hafta sonra burada gösterilmişti. Oyuncular burada ödül almıştı. E, Fatih Akın'la Tuncel Kurtiz'i buluşturan biziz. E, ondan sonra e, Yaşamın Kıyısında adlı e, film projesi oradan e, doğdu. Ana Şügülay'la birlikte. E, yani bu tür buluşmalar bu festivalin görevi. Bu buluşmalardan da yeni projelerin çıkması yine bu festivalin e, e, önemli katkıları diyebiliriz.
Tabii bu arada e, bizden ayrılan sanatçıları da saygıyla anıyorum.
Teşekkürler, sağ olun. yirmi dokuz yıl önce e, özellikle sinemaya e, ağırlık verelim dedik. E, buradaki toplumun barış içinde yaşayabilmesini sağlayabilmek için bir katkıda bulunalım. Bu, bu tür projelerle az önce bahsettiğim gibi ön yargıları kıralım. E, e, Almanlarla e, Türkiye kökenli insanlar arasında. E, müzik de olabilirdi tabii, tiyatro da olabilirdi, e, e, edebiyat da olabilirdi, e, fotoğraf sanatı da olabilirdi. Ama gördük ki tabii o zamandan belliydi, sinema bu bütün e, sanat dallarını buluşturabilen bir sanat dalı. E, sinema fotoğraftan besleniyor, sinema edebiyattan zaten besleniyor, e, sinema e, tiyatrodan tabii ki besleniyor, oyuncular arasındaki o gidiş gelişler vesaire. Dolayısıyla birçok sanatın e, bileşkesi olan e, bir e, alan sinema. O zaman insanlara da daha kolay ulaşabiliyorsunuz. Sonra edebiyat da çok güzel bir dal tabii ki. Ama zahmet istiyor. Bir film, bir romanı oturup okumak konsantrasyon istiyor. Artık insanlar buna pek alışık değiller. Özellikle bu sosyal medya teknolojisinin furyasının <laughs> ortaya çıktığı yıllarda e, kitap okumalar azaldı örneğin. E, sinema daha kolay oluyor tabii. Sinema üzerinden sanatçılar güzel mesajlar transfer edebiliyorlar. E, yine toplumsal barış için e, diyeyim. E, güzel renklerde, güzel konuşmalarda, güzel çekimlerde. E, ve bunu hazmetmesi daha kolay oluyor insanlar için. Oturduğunuz yerde rahat rahat bir e, filmi izleyip hem keyif alabiliyorsunuz hem düşündürücü oluyor. E, hem de e, mutlu oluyorsunuz. E, bu müzikte de mümkün tabii ama müzikte, sinemada olduğu gibi müzikte o, o tür e, e, toplumsal mesajları veremiyorsunuz. O kadar veremiyorsunuz yani. Onu demek istiyorum. E, şimdi fe- festivalde sadece filmler göstermedik biz geçmişteki yıllarda. Okumalar yaptık. Örneğin e, bir yazar buraya geldiğinde hem sinemayla ilgilenen hem şekilde e, edebiyatla, örneğin Zülfü Livaneli, onunla da okuma yaptık. E, okumalar da başarılı geçti. E, fotoğraf sanatı, Ara Güler'in fotoğraf sergisini e, düzenledik. Ara Güler de e, sadece Türkiye sinemasını değil, birçok birçok sinemacıyı etkilemiş e, bir uluslararası sanatçı. E, Nuri Bilge Ceylan e, filmleriyle artık e, aranan, e, uluslararası festivallerde aranan çok önemli uluslararası sanatçı. E, beynelmilel sanatçı. E, onun da e, fotoğraf sergisini burada e, düzenledik. E, müziğe her yıl yer veriyoruz e, zaten. E, işte, e, gerekli mesajları ya da içimde hissettiğim gerekli mesajları verebilme fırsatı güzel bir şey. E, çok çok sağ ol. E, festival e, şimdi özellikle Nürnbergler için diyorum. E, ister organik Alman olsun, <laughs> ister e, e, Türkiye kökenli arkadaşlar olsun. Bu sorunda bizim festivalimiz e, biz sahip çıktıkça e, devam edebilecek.